Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün dört Haziran iki bin yirmi üç. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü beş dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Nijerya yeni devlet başkanı yemin ederek göreve başladı. İktidardaki Tüm İlericiler Kongresi'nin adayı olarak yirmi beş yirmi altı Şubat'taki seçimi yüzde otuz yedi oy oranıyla kazanan yetmiş bir yaşındaki Tinubu, Nijerya'nın on altıncı Cumhurbaşkanı olarak yemin etti ve devlet başkanlığı görevini sekiz yıldır bu koltukta oturan Muhammed Buhari'den devraldı. Törene çeşitli ülkelerden katılan cumhurbaşkanları, devlet ve hükümet yetkilileri, bakanlar, diplomatlar yer aldı. Başkan Tinubu yemin töreninde yaptığı konuşmada ülkenin kötü durumundaki ekonomisini ve enerji sektörünü canlandırma, yoksullukla mücadele etme sözü verdi. Ulusal güvenlikle ilgili olarak daha fazla silah ve askeri donanım satın alma ve güvenlik personelinin refahını iyileştireceğini söyledi. BRICS Dışişleri Bakanları Toplantısı Güney Afrika'da düzenlendi. BRICS Dışişleri Toplantısı Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Cape Town kentinde gerçekleştirildi. Güney Afrika, Brezilya, Rusya, Hindistan ve Dışişleri Bakanları bir araya geldi. Toplantıda bölgesel ve küresel konularda görüş alışverişinde bulunan bakanlar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reformu, çok taraflılığın korunması, güvenlik, sürdürülebilir kalkınma, terörle mücadele, iklim, enerji güvenliği ve karşılıklı işbirliği konularını masaya yatırdı. BRICS ülkelerinin ortak para birimine geçiş ve yeni üye kabulü konuları da ele alındı. Dışişleri Bakanlarının ardından devlet başkanlarının katılımıyla ana zirve Ağustos ayında düzenlenecek. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin hakkındaki yakalama kararı nedeniyle çok sayıda spekülasyon gündeme gelmişti. Güney Afrika yönetimi zirvenin katılımcılarına diplomatik dokunulmazlık sağlanmasının standart bir prosedür olduğunu vurguladı. Brezilya, Rusya, Çin, Hindistan ve Güney Afrika'da oluşan BRICS ülkeler grubu üyeler arasında siyasi, ekonomik ve kültürel işbirliğini amaçlıyor. BRICS ülkelerinin toplam gayri safi yurt içi hasılası küresel hasılanın yüzde otuzundan fazlasını oluşturuyor. Senegalli genç muhalif lidere hapis cezası. Senegal Mahkemesi muhalif lider ve Cumhurbaşkanı adayı Ousmane Sonko'nun iki yıllık hapis cezasını onayladı. Sonko, başkent Dakar'da görülen duruşmada hakkındaki tecavüz suçlamasından aklandı, lakin gençleri suça teşvik ettiği gerekçesiyle iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sonko hakkındaki suçlamaları reddederek davanın siyasi amaçlı olduğunu savunmuştu.
Sonko'nun partisi durumu siyasi komplo olarak tanımladı ve destekçilerini sokağa çıkmaya çağırdı. Hapis kararına tepki göstermek amacıyla düzenlenen protestolar sonrasında çıkan olaylarda dokuz kişi hayatını kaybetti. Muhalif lider bir güzellik salonu çalışanını tecavüz etmekle suçlanmış, çıkan olaylarda on dört kişi yaşamını yitirmişti. Muhalif lider tecavüz suçlamasıyla hüküm giymesi halinde seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olamayacaktı. Sonko'nun aldığı gençleri suça teşvik cezasının adaylığına engel olup olmayacağı ise henüz netlik kazanmadı. Uganda'da eşcinsellere ölüm cezası verecek yasa onaylandı. Uganda Devlet Başkanı Yoweri Museveni idam ve müebbet hapis cezasını da içeren eşcinsellik karşıtı yasayı imzalayarak yürürlüğe soktu. Eşcinselliğin hali hazırda yasa dışı olduğu Uganda'da yeni çıkan bu yasaya göre eşcinsellere müebbet hapis cezası verilebilecek. on sekiz yaş altındaki biriyle eşcinsel ilişki yaşayan kişiler ya da H I V dahil ömür boyu sürecek bulaşıcı hastalıklara yakalanan kişiler idam edilebilecek. Benzer bir yasa iki bin on dört yılında Uganda Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. Meclis Başkanı Anita Among, ailenin kutsallığını koruyacağını söylediği yasa tasarısını memnuniyetle imzaladığını söyledi. Mecliste kabul edilen yasa tasarısına yalnızca bir milletvekili karşı çıkmıştı. Sudan'da ateşkes görüşmeleri askıya alındı. A B D ve Suudi Arabistan arabuluculuğunda yürütülen ateşkes görüşmelerinin askıya alındığı duyuruldu. Gerekçe olarak Sudan Silahlı Kuvvetleri ve Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından ilan edilen ateşkeslerin ihlallerinin sonucu olarak alındığı belirtildi. Bu ihlallerin ateşkesin hedeflerinden olan insani yardımın ulaştırılmasını ve temel hizmetlerin yeniden sağlanmasını engellendiği bildirildi. on beş Nisan'da Sudan ordusu ile H D K arasında başlayan çatışmalar başkent Hartum ve çeşitli şehirlerde hala devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü Sudan'da devam eden çatışmalar nedeniyle sekiz yüz elli kişinin hayatını yitirdiği, beş bin beş yüz kişinin ise yaralandığını bildirdi. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri beş dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.